Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gündemi değerlendireceğiz. Dün biz videoyu paylaştıktan sonra yukarıya doğru hareketlerin devam ettiğini görüyoruz. Fakat şu anda piyasaya baktığımız zaman bir miktar kar satışları gelmiş gözükmekte. Ve bu kar satışları da arkadaşlar tam olarak çoğu altcoin'de tam olarak beklediğimiz noktalardan geldi. O yüzden ben şu anda olan bu geri çekilmenin gayet normal bir geri çekilme olduğunu düşünüyorum. Şimdi sizlerle birlikte Bitcoin, altcoin'ler, dominans ve Total 2 verisini inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi analize Bitcoin'le başlıyorum. Bitcoin ile alakalı 4 saatlik bazda takip ettiğimiz ters oba formasyonuna göre hedef bildiğiniz gibi 70.000 dolar bandı arkadaşlar. Kademeli olarak bu noktaya kadar yükselişlerin sürmesini minimum olarak bekliyorum. Şu anda satış yediği noktaya baktığımız zaman 65.000 dolarlar civarında. Zaten 4 saatlik bazdan 1 saatlik bazı geçtiğiniz zaman da bakın burada düşüş gelmeyen önce net bir ikili tepe oluşumu geldi. RSI'ye baktığımız zaman da buradaki ikili tepeyi destekliyor. Ardından boyun kısmının kırılmasıyla birlikte normalde derinliği alır yukarıya koyardık. Bu sefer arkadaşlar ikili tepede de derinliği alıp aşağıya koyuyoruz. Şu anda tam olarak hedef noktasından alıcısını bulmuş olarak gözükmekte. Bildiğiniz gibi 1 saatlik bazdaki sinyallere çok fazla takılmıyoruz. Bunlar küçük sinyaller arkadaşlar. En fazla buralarda buluta değdiğimiz yerlerde ben yönümüzü tekrardan yukarıya çevireceğimizi düşünüyorum. Bir saatlik bazda durum bu şekilde. 4 saatlik bazı geçtiğimiz zaman da buradaki mumun daha kapanışı gelmemiş arkadaşlar. Buradaki 4 saatlik bazdaki mumun kapanışı saat 7'de gelecek. Eğer ki biraz daha yukarılarda kapatabilirsek biz bu mumu, yani özellikle RSI 70.000 noktasında kapatabilirse arkadaşlar ben yükselişlerin tam gaz devam edeceğini düşünüyorum. Ama burada RSI eğer ki 70.000 noktasının altında kalır ve bu sefer destek olarak karşımıza çıkmasını beklediğimiz nokta yükselişlerde direnç olarak karşımıza çıkmaya başlarsa o zaman yarın da piyasa bir miktar daha düşebilir, yatay gidebilir arkadaşlar. Ama yarın perşembe olduğundan dolayı sonrasında cuma bildiğiniz gibi en geç cumaya kadar arkadaşlar kendimizi toparlarız diye düşünüyorum. Yani saatlik bazlardaki olaylar çok fazla canınızı sıkmasın. Şu anda hedef bana göre hala Bitcoin'de 70.000 dolar bandı olarak gözükmekte. Onun dışında altcoin'lere baktığımız zaman tam olarak beklediğimiz yerlerden satış yediklerini görüyoruz. Mesela buradan EOS'a geçiyorum arkadaşlar. EOS'un satış yediği noktaya baktığımız zaman tam olarak 8 dolar bandı. Bildiğiniz gibi 8 doları biz zaten EOS 3-4 dolarlardaykenden beri bekliyoruz ve bu noktanın geleceğini konuşuyorduk. O yüzden 3 dolardan 4 dolardan EOS alan insanlar 8 dolar bandına emirleri dizdiler arkadaşlar. Ve doğal olarak fiyat buraya değdiği zaman da bir miktar satış yedi. Bana göre gayet basit ve normal bir kar satışı. Burada 8 dolar denemesinde bu bölgedeki satım emirlerine EOS boşalttığından dolayı ben ikinci denemesinde bu noktayı rahat geçmesini beklerim.
Ve biz 8 dolar bandının üstüne bir yerleşme gördüğümüz zaman da hedef arkadaşlar derinlik kadar yükseliş olacaktır. O zaman da bizi 14 dolar bandına kadar taşıyor hedef noktamız. Dediğim gibi şu anda satış yediği nokta gayet normal bir yer, 8 dolar bandı. Fakat ikinci denemesinde bu noktayı rahat geçmesini bekliyorum. Özellikle 4 saatlik bazda RSI'de 70.000 noktası karşımda direnç olarak çıkarsa aynı Bitcoin'de olduğu gibi yarın da bir miktar daha yatay gidebilir veya düşebiliriz. Ama bu satışlar tam olarak beklediğimiz yerlerden geldiğinden dolayı ve 8 dolar bandını da biz ilk defa denediğimizden dolayı arkadaşlar bana göre panik yapacak bir durum söz konusu değil. Özellikle altcoin'lerde bana göre hiçbir sıkıntı yok. EOS'ta şu anda durumlar bu şekilde. Buradan geçiyorum Neo'ya arkadaşlar. Neo'ya baktığımız zaman da satış yediği nokta neresi? Satış yediği nokta tam olarak 70 dolar bandı. 70 dolar bandı bizim günlük bazda hedef noktamızda hatırlarsanız. Burada derinliği alıp yukarıya koymuştuk. O zaman da biz 70 dolara götürüyordu. O yüzden buradan satış yemesi bence gayet normal. İkinci denemesinde bu noktayı rahat geçecektir. Bu sefer de Neo'nun yukarıdaki hedef noktası 90 dolar bandı olacak diye düşünüyorum. O yüzden Neo'da da 70 dolar bandını ilk defa denediğinden dolayı buradan bir satış yemesi bana göre gayet normal arkadaşlar. Dash'e baktığımız zaman da Dash bugün uzun zamandan sonra biraz hareketlendi. Satış yediği noktaya baktığımız zaman da aynı diğer coinlerde olduğu gibi arkadaşlar gayet normal bir yer. Zaten günlük bazda burası bizim için hedef noktasıydı. 330-320 dolar bandı kısa vade adına günlükte Dash'te hedef noktası diye konuşuyorduk arkadaşlar. Buradan satış yemesi gayet normal. İkinci denemesinde burayı kırmasını bekliyorum. Kırdıktan sonra da derinliği alıp yukarıya koyacağız. O zaman da bizi ortalama olarak 500 dolar bandına kadar götürüyor. Şu anda bana göre Dash burada 330 dolar bandını denemesiyle birlikte 500 doların kapısını bir miktar aralamış oldu. Çünkü arkadaşlar burası 500 dolara gitmeyen önceki ilk direnç noktamızdı bizim ve burayı deneyerek buradaki satış emirlerini bir miktar boşaltmış oldu diye düşünüyorum. Dash'te de şu anda durumlar bu şekilde arkadaşlar. Onun dışında Ethereum'da hedef noktalarımız hala aynı. Sürekli aynı şeyleri söylemek istemiyorum. 2600 dolar bandı bana göre Ethereum'da kademeli olarak gelecektir. Litecoin'de aynı şekilde 330 dolar bandını bekliyorum. XTZ'de beklentim 10 dolar arkadaşlar. Genel olarak şu anda sıkıntıların çıktığı noktalara baktığınız zaman hep bir saatlik bazdaki noktalar arkadaşlar. Aynı Bitcoin'de olduğu gibi mesela şu anda Ethereum'a geçtiğimiz zaman da burada net bir ikili tepe. Boyun kısmı kırılıyor. Derinlik kadar düşüş geliyor. Tam olarak formasyonun tamamlandığı yerde de alıcısını bulduğunu görüyorsunuz. Zaten formasyonun tamamlandığı yerde bizim Ichimoku bulutuna göre mavi noktadaki destek noktamız olarak gözükmekte. Burada buluta doğru bir yatay seyir. Ardından yukarıya doğru hareketlerin devam etmesini bekliyorum. Yarın perşembe olduğundan dolayı arkadaşlar yarın da bir miktar yatay veya düşüş görebiliriz. Ama bunlar küçük hareketler. Şu anda Ethereum'un grafiğine baktığımız zaman 4 saatlik bazda grafiği Bitcoin'e göre çok daha iyi. Yani Bitcoin'de görmek istediğim aslında tam olarak buydu. Yani biraz daha yukarıda kapatabilirsek, özellikle 70.000 noktalarında kapatabilirsek RSI'yi çok iyi olacağını söylüyordum arkadaşlar. Bakın şu anda Ethereum'un bulunduğu pozisyon tam olarak 70 dolar 70.000 bandı aslında RSI'da.
Özellikle buradan bir alıcı bulması durumunda, aşırı alım bölgesinde kalması durumunda tam gaz yükselişler devam eder. Altında kalırsa da saatlik baz olduğu için gene sıkıntı yok arkadaşlar. O zaman da bir gün biraz daha dinleniriz. Sonra yolumuza devam ederiz. Dediğim gibi saatlik bazlardaki olaylara çok fazla takılmayın. Aslında fiyatın nereye gideceği gayet açık ve net diye düşünüyorum. Onun dışında gelelim Total 2 verisine. Arkadaşlar Total 2 verisinde döndüğümüz noktaya bakarsanız tam olarak 1000 noktasından döndük. Hatta böyle yani tam olarak 1000 arkadaşlar. 1001 değil, direkt 1000. Kalbimiz temiz herhalde. Tam olarak bu noktadan döndüğünü görüyorsunuz. O yüzden Total 2'nin de buralardan satış yemesi gayet normal. Aynı diğer coinlerde olduğu gibi bir saatlik bazda tepe oluşumları, ardından düşüşler gelmiş arkadaşlar. Dediğim gibi buluta değdiğimiz yerlerde illaki bir destek gelecektir, tepki alımı gelecektir diye düşünüyorum. Onun dışında 4 saatlik bazına baktığımız zaman da Ethereum'a göre biraz daha kötü duruyor açıkçası. Aynı Bitcoin'in grafiği gibi. Burada aşırı alım bölgesinden çıktığını görüyorsunuz. Tabi buradaki mumun daha kapanışı gelmiş durumda değil. Saat 7'de buradaki mumun kapanışı gelecek. Biraz daha yukarılarda kapatırsak bence 10 numara olur. Bu sefer yarın dinlenmesini beklemem. Tam gaz yükselişler devam eder. Ama dediğim gibi eğer ki 70.000 noktası, yani karşımıza destek olarak çıkmasını beklediğimiz nokta karşımıza direnç olarak çıkmaya başlarsa yarın dinleniriz. En fazla cuma günü tekrardan piyasa kendisini toparlar diye düşünüyorum. Bir de Total 2 verisi 1000'e kadar dayandı fakat bu çok fazla fiyatlara yansımadı. Bir de öyle bir durum var arkadaşlar. Bunun daha ben fiyatlara yansımasını bekliyorum. Yani ben kafamda Total 2 verisinde 1000 seviyesini verirken geldiği zaman altcoin'lerin çoğunun çok ciddi hareketler yapmasını bekliyordum. Ciddi hareketler yapan coin'ler var fakat çoğu coin aslında beklediğimin altında kaldı. Bundan dolayı ben bu durumun da daha fiyata yansımadığını düşünüyorum arkadaşlar. Altcoin'lerde yükselişler sürecektir diye düşünmekteyim. 1000 dolar geldi, artık düşecek miyiz diye sorabilirsiniz. 1000 dolar bandı bildiğiniz gibi bizim için minimum olarak beklediğimiz noktaydı. O yüzden bu seviyeye geldi aşağıya düşüyoruz tarzında bir şey düşünmeyin lütfen. Burası bizim için minimum olarak beklediğimiz noktaydı arkadaşlar. Şu anda günlük olsun haftalık baz olsun herhangi gözüme çarpan bir sat sinyali falan söz konusu değil. Şu anda durumlar bu şekilde. Onun dışında dominansa baktığımız zaman dominansa son durum nedir derseniz burada dominans arkadaşlar RSI'da kendisini aşırı satım bölgesinden kurtarıyor. Aşırı satım bölgesine geçmiyor. Bundan dolayı burada illaki bir bulutu denemek isteyecek. Yani burada buluta değdiği yerlerde de tekrardan yönünü aşağıya çevirecektir diye düşünüyorum. Yani burada aşırı satım bölgesine geçmediği sürece gelen hareketler, gelen düşüşler biraz cılız kalıyor. O yüzden buradaki uyumsuzluklarla birlikte hedefine gitsin arkadaşlar. Sonrasında tekrardan yönünü aşağıya çevirecektir.
Beklentimi zaten biliyorsunuz, minimum olarak 53 seviyesinin dominansla gelmesini bekliyorum. Onun dışında Bitcoin'e günlük bazda bakacak olursak da burada gözüme çarpan bir trend var arkadaşlar. Bakın şuradan beri gelen bir yükseliş trendi var diyebiliriz. Hatta bir kanal içinde bile yükselişlerini sürdürüyor denilebilir Bitcoin. Bakın şurada yukarıdan da genelde satış yediği kabaca çizdiğim bir trend var. Zaten bu trendin de şöyle uzattığınız zaman yukarıdaki direnç noktası 70.000 dolar bandı olarak gözümüze çarpmakta. Şu anda özellikle altcoin'lerin de satış yediği noktalar beklediğimiz direnç noktaları olduğundan dolayı ve biz bu noktaları ilk defa denediğimizden dolayı arkadaşlar bence gayet normal bir kar satışı olarak değerlendiriyorum ben. Panik yapacak bir durum yok. Zaten dünkü biz video paylaştığımız zamanla şu anki zamanı kıyasladığımız zaman fiyatlar daha yükseklerde. Aslında biz dün videoyu paylaştıktan sonra fiyatlar beklediğimiz noktalara gitti yani. Hedeflerimize geldiler. Oradan satış yediler. O yüzden bence normal bir kar satışı. Videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın arkadaşlar. Onun dışında katıl butonunu da kullanabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.